Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir seri başlatacağım. Anneli kızlı mutfakta ya da analı kızlı mı olsun?
Analı kızlı olsun.
Tamam, hadi analı kızlı olsun. Size bugün ne hazırlayacağız? Fırında tavuklu krep sarma hazırlayacağız. Değişik bir şey. Ben de önceden hiç görmediğim bir şey. Teyzemden öğrendim. Teyzem de hiç yemek yapmayı bilmez ha. Değişik, o da bir değişik durum.
Evet.
Neyse.
Çok ilginç.
Ben bunu ilk arkadaşlarıma yaptım. Hepsi çok beğendi. Şimdi dedim ki size de göstereyim. Siz de öğrenin, siz de yapın. Ha, yanındaki de annem bu arada. Belki tanımayanlar varsa. Başlayalım mı? Malzemeler. Kendi hazırladığımız krep, tuzlu krep, mantar, bezelye, mısır, soğan, havuç, rendelenmiş kaşar ve tatlı biberler, tavuk göğsü. Bu da en son krema üzerine dökmek için. İlk önce ne yapalım? Ocağı yakalım tavuk göğsü için. Konuşmayı unuttum.
Yağımızı koyduk dolduralım.
Sıvı yağ kullanıyoruz. Ya da zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Onu sen al anne. Ben bunu yapayım mı? Soğanı doğrayayım ben. Bu çok güzel bir şey. Krep, tuzlu krebin içine.
Sebzeli tavuk sote. İstediğiniz sebzeyi katabilirsiniz bu arada. Biz bunları seçtik.
Aynen. Ya ne seviyorsanız onu katacaksınız içine.
Evet.
Ben mesela mısırı falan çok sevdiğim için biz mısır da katıyoruz. Çoğu insan mesela mantar sevmez. Bizim ailede de var sevmeyen ama ben seviyorum.
Günlerde yaparız.
Ha, kadınların meşhur günleri.
Evet.
Öldürüyorlar beni.
Davet sofralarında yapabilecek güzel bir yemek.
Aynen. Ben havuçları da doğrayayım. Normal sote yapıyormuş gibi yani en zor pişen, ilk zor pişenleri koymamız lazım.
Güzel.
Sıralama öyle gidiyor. Ondan sonra en kolay neyse onu yapabilir, yani çıkartabilirsiniz yani. Evet, şimdi mantarları doğruyoruz. Ondan sonra da paprikaları doğrarım ben. Buraya da baharatları koyduk. Ne baharatlar var burada?
Tavuk baharatı, köri baharatı, tuz ve karabiber.
4 tane baharat. Ya isteğe göre kim ne seviyorsa onu da katabilir ekstradan. Siz buradan görüyorsunuz bizi. Şimdi size buradan da yakından göstereyim her şeyi. Tavuklar pişiyor. Şimdi bunun yanına soğan gelecek. Bir de havuç. Ondan sonra da teker teker sıralamaya göre koyacağız. Koyabilirsin.
Ben de bu arada onlar pişerken biberleri doğrayayım. Tatlı biberleri.
Baharatlarını ilave ediyoruz.
Ben eskiden çok mutfağa girirdim ama artık
Evet, artık hiç girmiyor. Eve de girmiyor daha doğrusu.
<laughs> ya kuaförde çalışalı, ondan sonra bir de hafta içi okulda çalışalı, artık mutfağa çok şey yapmıyorum ya. Yoruluyorum çünkü çoğu zaman. Gezmekten yoruluyorum.
Hı hı.
Çalışmaktan değil de.
Eskiden ne tatlılar yapardı, ne yemekler yapardı.
Ben eskiden bir şeye taktım mı takıyordum. Mesela bir ara hep triliçe yapıyordum, tiramisu yapıyordum. Bir de cheesecake vardı.
Cheesecake, evet.
Aynen. Daha çok tatlı yapmayı seviyorum ben. Yemek çok sevmiyorum.
Ben yemekçiyim, Dilara tatlıcı.
Ha, annem aşçı gibi. Yani ailenin aşçısı.
Tamam, bunları da ilave edebiliriz.
Biberleri de ilave ediyoruz. Biberleri de ilave ettik. Bunların da pişmesini biraz bekleyeceğiz.
Mantarları da ilave ediyoruz.
Siz daha iyi görün diye buradan yakından çekiyorum.
Bezelye de ilave ediyoruz.
Şu bir pişsin, ondan sonra daha çok konuşalım. Çünkü şu an çok ses geliyor bence bunlar. Evet arkadaşlar, tavuk sotemiz pişti. Şimdi bunu krebe saracağız. Tam ortasına yerleştireceksiniz böyle. Çok da doldurmayın yoksa sarması zor olur. Bence bu kadar yeterli. Biraz daha mı koyayım? Annem çok seviyor ha yemek yemeyi ve yapmayı da çok seviyor. Şu an kendisi daha kameraya tam alışamadığı için konuşamıyor.
Evet.
Utanıyor sanki.
Nermin Yazılıtaş gibi hiç konuşmamayı düşünüyordum ama.
Ama konuşmadan olmaz ki. Sıkıcı.
Aynen kızıyorum Nermin Hanım'a o konuda ama.
<laughs> Böyle işte saracaksınız hepsini tek tek ve tepsiye sıralayacaksınız. Ondan sonra da göstereceğim ne yapacağınızı. Bence bunu herkes evde denesin. Çok güzel oluyor ve bence bayağı pratik yani. Sadece krebi hazırlamak falan ayrı, çok ayrı iş ama güzel oluyor. Bunun yanına da biz genelde ne yapıyoruz anne?
Güzel soru. Pilav.
Pilav veya ne bileyim patates istiyorsanız patates yapabilirsiniz.
Patates püresi de olur.
İsteğe bağlı. Kim ne seviyorsa. Sadece bunu da yiyebilirsiniz. Diyetteyseniz bence güzel bir şey. Çünkü öğlen yemeği olarak diyet ama akşam belki ağır olur diyetteyseniz.
Evet, kremalı çünkü.
Aynen. Bunu öğlen yemeği olarak tüketebilirsiniz diyette olanlar. Krepler tuzlu bu arada, şekerli değil. Normal krep tarifi. Herkesin yapabildiği tarif. Biraz annemi tanıtayım size isterseniz. Asıl mesleği kuaförlük ama hiç geliştirmemiş kendini o konuda. Bence geliştirmeliydi. Şu an çünkü o sektörlerde iş var. Ama şimdi kendi şeyde çalışıyor. Carrefour'da. Ben de çocuk gelişim okudum. Bunu bilmiyorum anlattım mı anlatmadım mı size ama. Hafta içi okulda çalışıyorum. Onu biliyorsunuz artık. Hafta sonu da kuaförde makyözlük yapıyorum. Annemin yaşı genç daha.
Yaşı 44.
Hadi yaşını söyle bence. 44. Yani ben olduğumda annem şu an benim yaşımdaymış.
Evet, aynen.
Evet, şimdi sıra kremalarda. Sadece üzerinde gezdireceğiz kremaları. Her yere dağıtın ki güzel pişsin hepsi. Evet, şimdi de kaşarı ekleyeceğiz üstüne.
Bu arada arzu ederseniz beşamel de yapabilirsiniz krema yerine. Biraz sulu bir beşamel olsun. Ama böyle çok lezzetli oluyor kremayla.
Önce beşamel biraz ağır oluyor, daha hafif. Eğer başka istediğiniz yemek tarifleri varsa, genç kızlar genelde, yazın yorumlara, biz de yapalım. Bu seriyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı kesinlikle unutmayın lütfen. Değişik bir şey deneyelim dedim çünkü.
Hele ki bugünlerde evden çıkamadığımız için başka bir işimiz yok.
Vallahi.
Gerçi ben çalışıyorum ama evdekiler için güzel bir uğraş olur.
Bence de. Tamam, bu da bitti. Evet, fırına koyuyoruz şimdi. Fırın ayarını göstereyim. 200 derece alt üst.
Evet.
Üzeri kızarana kadar pişecek. Anne kaç dakika sürüyor bu?
Bilmem işte üzeri kızarana kadar. Sonra açık oluyor.
Yani zaten içindekiler pişmiş. Sadece krema pişecek, bir de kaşar eriyecek. Yani bir hadi max 25 dakika, 30 dakika. Evet, kızarmaya başlamış. Kızarmış hatta. Bir 2-3 dakikası kalmış bence. Şu an bu video nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Ama inşallah güzel çıkmıştır. Çünkü bayağı özenerek hazırladım. Mutfağı olsun, malzemeleri olsun. Yemek programı gibi bir şey çekmek bu. <laughs> Ama eğlendik. Sadece annemi biraz daha fazla konuşturmam lazım bir dahakine.
Tamam, yemeğimiz hazır. Bakın böyle. Tabii bunun yanına pilav falan da yapabilirsiniz. Biz birazdan yapacağız daha onu. Ben tadına bakacağım. Baktım bile. Çok güzel olmuş bence. Dediğim gibi siz de deneyin, siz de görün, siz de tadın. Neyse arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu serinin ilerlemesini istiyorsanız alttaki yorumlara yazın bunu bana. Ve hangi yemekleri görmek istiyorsanız, tabii biz de yapabiliyorsak o yemekleri yapalım.
Yani.
Ama bizim de aklımızda birkaç tane fikir var yapmak istediğimiz, ona göre devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.